Allah'a kulluk yapabilmek için olmazsa olmaz ilk şart. Olmazsa olmaz. Bu ilk şart hep konuştuğumuz şey. Hakkıyla ama hakkıyla Amentü Billahi ve Rasulihi demek. Birincisi bu. Hakkıyla, sözle değil, böyle deniyormuş diye değil. O da çok önemli. O da çok önemli bir başlangıç. Ama doğru ama yeterli değil denir ya. Doğru ama yeterli değil. Hakkıyla ne kadar yaparsanız daha hakkıyla nasıl oluru arayarak, daha hakkıyla bunu nasıl yaparımı öğrenerek, arayarak Amentü Billahi ve Rasulihi demek. Kulluk görevinin hemen peşinden ikinci kural Semikna ve edagna demek. Mutlaka işittik ve itaat ettik. Allah'a kulluk yapmanın, Allah'a kulluk yaparken Allah'ı tercih etmenin, kulluk hayat tarzıdır. Allah'ın razı olduğu hayat tarzını seçerse bir kişi, bunun başlangıcı şudur: Hakkıyla amentü billah ve rasulihi demek ve semikna ve edagna, Allah ve Resulüne işittik ve itaat ettik demek. Bu olmazsa olmaz şart, tartışılmaz kural. Bu işin böyle olduğunu bize anlatan ayetlere Kur'an'dan bakalım. Bu söylediğimiz böyle midir? Kur'an'dan bakalım. Nur suresi 51. Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve onun Resulüne davet edildiklerinde müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir.